Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün RKS WİNNER 200 ile birlikteyiz. Motosikletimiz 2019 model 200 cc olarak geçmektedir. 17 litre yakıt depomuz bulunmaktadır. Ön lastik incimiz 19, arka lastik incimiz 17. Motosikletimiz cross kategorisinde bulunmaktadır. Ama bence cross değil, biraz da touring kategorisine de giriyor. Hard enduro'ya gelmiyor sizin anlayacağınız. Çıt kırıldım bir makine diyebilirim. RKS'nin üretmiş olduğu nadir makinelerden bir tanesi. Motosiklet benim yakın bir arkadaşımın. Ondan ödünç aldım. Ona da teşekkür ediyorum buradan. Motosikletimiz görmüş olduğunuz gibi GS kafası, touring oturuş selesi, biraz da cross lastikleri var. Çok karışım bir motosiklet olmuş. RKS'ye bu yüzden teşekkür ediyoruz. Benim kendi kullandığım motosiklet de zaten RKS'nin. RKS modellerini seviyorum. Motor blokları biraz daha özel üretim oldukları için. Motosikletimiz 3200 kilometrede şu anda. Uzun yola çıkıldı motosikletle. Sizin en çok merak ettiğiniz sorulardan bir tanesi budur. Motosikletle uzun yol yapabilir miyim? Arkadaşlar bu motosikletle uzun yol yaparsınız. Ama top speed'imiz fazla yok. Ortalama 100 kilometre hız diyeyim ben size. 80-90 kilometre hızdan sonra yoğun bir titreşim başlıyor. Eller ve ayaklarda daha çok yoğun hissediliyor. Hani oturduğumuz selede pek titreşim yok da. Yani motosikletimiz pek arıza çıkarmayan, rahatlıkla kullanabileceğiniz, hem cross hem dağda bayırda gezebileceğiniz hem de asfaltta kullanabileceğiniz güzel fiyat performans ürünü. Muadillerine nazaran bunu pek bir motosikletle karşılaştıramayız. Şu an karşılaştırabileceğimiz tek motosiklet RX1 Evo var. O motosikletimiz de biraz fiyatı yüksek olduğu için bununla aynı kefene giremez. Bu motosikletimizin fiyatı biraz daha ona göre daha düşük.
Hani yine diyorum, fiyat performans ürünü. Benim incelediğim zaten çoğu motosiklet fiyat performans ürün kategorisine girmektedir. Motosikletimiz fabrika çıkışlı yan koruma demirleri, arka çanta ve yan çantalarla gelmektedir. Yalnız bir kötü yanı şu an bu motosikletin de sıfır üretilmiyor arkadaşlar. Ama ikinci el piyasası yine devam ediyor. Almak isterseniz gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Tekrar diyorum, fiyat performans ürünü olabilecek kategoride bir motosiklet. Bizzat kendim kullandım. Tork bakımından çok güzel bir torku var arkadaşlar. 16 beygir güç üretiyor motosikletimiz. 15.5 Nm'de tork üretmekte. Yani 200 cc kategorisinde bir tek bununla kıyaslayabileceğim şu an RX1 Evo'dan hariç Xtreme Max 200 var. Onun da sıfır fiyatı şu an bunun ikinci el piyasasına yaklaştı. Ama onun teknik özellikler değil de daha çok kronik sorunları daha çok ve enjeksiyonlu makine. Bu düz kara düzen bir makine. Tek silindir 200 cc hava soğutmalı. Yani cebinizi yakmayan cinsten diyebilirim. Yakıt depomuz 17 litre. Yakıtı fullledikten sonra arkadaşlar benzinli unutabilirsiniz, yani öyle diyebilirim. Yani motosiklet hakkında pek size bir detaylı bilgi yani verebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Motosikletimizde ekstradan ayak marşı da var. Çoğu şu an yeni çıkan motosikletlerde ayak marşı bulunmamaktadır. Yani sesi zaten beni benden alıyor. Ufak bir sesini de dinleteyim ben size. Sesi Black Cat'le kapışacak kadar güzel yani, o şekilde söyleyebilirim. Bir de böyle yokuş aşağı inerken 3'ten 2'ye falan çektiğinizde çatır patır çok güzel sesi de çıkıyor yani. Ya dediğim gibi arkadaşlar, fiyat performans ürünleri de inceliyorum ben daha çok. Bu motosikletimiz de bu kategoriye giriyor. Arkadaşım bunu uzun yıllardır kullanıyor. Uzun yola da çıkmış kendisi ama titreşiminden şikayetçi sadece. Diğer hiçbir şeyinden şikayetçi değil. Motor gerçekten güzel. Almak isteyenlere tavsiye edebilirim. Hatta şiddetle tavsiye edebilirim. Ve bu arada motosikletimiz de satılık arkadaşlar. Almak isteyenler yorumlara belirtebilir veyahut da bana ayrıyetten hesaplarımdan ulaşabilir. Bu motosiklet hakkında size anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Biraz da test inceleme bölümüne geçelim. Görüşmek üzere.
İyi o zaman.